Selamun aleyküm dostlar.
Merhaba canlar.
Yeni bir gün,
Yorgun bir günden herkeslere hayırlı sabahlar olsun.
yeni bir videomuza hoş geldiniz. Biz bugün saman basmaya gidiyoruz yine, fasulye samanı.
Evet.
2-3 tane de adam bulduk, onlar da basıyor. Hayırlısına bugün getireceğiz inşallah evimize.
Normalde biz annemle ikimiz dolduruyorduk canlar ama eşim de sonra <laughs> ay kuzum vay, pardon.
Ben de vardım canım. Beni satma. Ben de dün biraz yardım ettim.
Hasan, annem, ben üçümüz dolduruyorduk arkadaşlar ama babam 3 konteyner daha almış. O yüzden adam bulduk.
Evet.
Yani benim de belim ağrıyor, annemin de beli ağrıyor. Mecburen 2-3 tane adam bulduk. Beraber şimdi saman doldurmaya gidiyoruz.
Hadi gidelim o zaman. Arkadaşlar gidiyoruz gidiyoruz. Yollar bitmiyor. Uzak bayağı.
Yollar çok kötü. Uzaktan ziyade.
Yollar iyi değil. Traktör bir de o kadar hızlı olmadığı için yani ortalama 9 kilometre falan gidiş. 9'da geliş. Ama traktörle anca. Bir de yol kötü.
Kendimizi sıka sıka bir hale geldik canlar.
Çok zıplatıyor traktör.
Düşecek diye.
Düşmezlik de.
Yüksel de çok sıkmışsın, o da karnım ağrıdı diyor.
Yani çok zıplatıyor. <laughs>
Öne düşse oraya çarpar ya, o yüzden sıkı tutuyor.
Orada görüşürüz inşallah. Mekana geldik arkadaşlar. <clears throat> Dün buraları doldurmuştuk. Bizim adamlar da orayı dolduruyorlar, bak görüyorsunuz.
Maşallah yetiştiler oğlum, yetiştiler.
İyi dolduruyorlar maşallah.
Uçuyorlar maşallah. Bak hele. <laughs> Ben orayı doldurdum tepsi bir de orayı. Maşallah hep doldurdular onlar.
Ha geldi babam da.
Sen doldurana kadar doldurmuş onlar.
İyi ama onlara çayını kaynattım.
Değil mi?
Çaylarını içirdim. He. İçin çayınızı ne soğumadan hadi.
Hazır mı çay?
Hazır.
Çayımız da hazırmış.
Babanı da çığır için beraber. Çayınızı için de öyle gelin hadi.
Siz içtiniz mi?
Güzel.
Karnlarını doyurdum ben. Bardaklarınızı yıkadım toprağa.
Campbell da geliyor.
Oturun için hadi.
Ondan biz de bu samanları dolduracağız, götüreceğiz eve.
Allah bitiriyorlar maşallah bak hani.
Maşallah kız.
Tepelek gibiler ama.
Anne diğer torbaları iyi bastırmış.
Ya babana bir kere dedi bak.
He, torbamız içmiş.
Ne ordun Kemal'im?
Doğru. Hasan
Adamlar maşallah görüyor musun? Canavar gibiler.
Hani adamlar?
İşte
Burada mı sizin de?
Şu şeyi de bir alın o taşları.
he, orada dün aldık.
O iyiymiş.
3 konteyner aldık.
Öğren bacım.
Kızım sana.
Lan öyle mi?
Vallahi kızım.
Bak kamera çekiyor.
Evet arkadaşlar, <clears throat> oturduk soframıza, kahvaltı yapacağız. Ondan sonra başlayacağız.
Semaverimiz çek.
Semaverde de çayımız kaynıyor. Tam buralı gibi olduk vallahi.
Tarlada kahvaltı böyle olur. Esnaf ne hemen ayak uydurduk.
Anne.
Gittiğimiz yere ayak uyduruyor arkadaşlar.
Anne. Anne onun anne.
Dünden kalan böreğimiz vardı. O da iyi olmuş.
Anneciğim.
Onun yanı o anne onun ya aldı.
Şimdi de onu yiyor. Yaptırmıştık ekmekten.
Ye. Yoba.
Yok
Kim aldı?
Bak hele oraya.
Şuraya bak hele şuraya. Arkana bak hele, arkanda ne var?
Bunun anayım bak hele kiri. <laughs>
Dünden kalma. Bu da buralı oldu. Yükseldi.
Burada mı yattın ha?
<laughs>
İyi Yüksel. Hı. Burada mı yattın? Kaşına ne böyle Recep İvedik'in kaşı gibi olmuş.
Sen niye börek yemiyorsun? Al oğlum.
Bir de bu da yesin.
Al oğlum.
Al böreğini sen.
Kuru kuru doyurma kendini.
Ancak kol açıyorsun, al bak. Böreğini al hele.
Rüzgar büyümüş oğlum Hasan.
Ne?
Rüzgar.
Hmm.
Vallahi kocaman eşek olmuş oğlum. Aferin buna.
Büyüdü.
Satalım onu.
Rüzgar mı?
Ha?
Satarsan ben de götüne iğne vururum.
Kimi lan?
<laughs>
Senin
Niye lan? Satacağım diye mi?
köpekten iğnesini vururum dedim öyle.
Köpeğin iğnesini mi vuracağım?
Motorunda katarım dedim.
Sen şu kaşına gözüne bak, aynı Recep İvedik gibi olmuşsun. Kaşların ekirden çatın olmuş.
Koltuğa, büyük koltuğa da kırarım dedim.
Köpeğini
Motorumu
Şu ekmeği bir al da ye oğlum.
rüzgar sattırmaz değil mi oğlum?
büyük motoru da kıran mı? Ben bir satım lan onu var ya, o rüzgarı bir satım.
Satarsan yine dedim, vururum dedim.
Vuran mı dedin?
Vurarım dedim diyor.
Kime vuracağım? Hadi burada görün bakalım bir.
Senin motorunu alırım Yüksel.
Dedim.
Çorabın ne örmüş hepsi?
Motorunu alırım de.
Pamuk gibi olmuş olmazsa daha önce giydirdim geldim.
Sen ben o motoru bir götürüm bir bak sen.
Tozdan ne olacak?
Sabah soğuktu ya. Çobanımız su dolduruyor.
Davarlarımızı da orada görüyorsunuz. Bizim arazi böyle.
Babam getirdi onları.
Buralar çok güzel.
Teyze burada.
Güzelliği güzel de sıcak.
Nereye gidiyorsun ha?
Yatadımızın üstünde.
Nerede yatacaksın? <laughs> Yat da almadı bak.
Babası kapatayım mı?
Kapatma o zaman, yanan içinde.
Atancı.
Sinekler vallahi yer seni.
Serin cenaze yat oğlum.
Uyuyacağım, keşke uyusan. Çayımız sıcacık canlar, gelin çay içelim.
Arkadaş.
Kaç kişi gelmiş ya çalışanlar?
3.
3 kişiler.
Oğullar ne mi ki oğulları?
Bir karısı var, bir de kendi var.
Yo yo, hanımını getirmiş. Bir oğlunu getirmiş, bir de kendi gelmiş. Maşallah ama bitirmişler yarıyı.
Tek gelen şey diyorlar ya. Geçen kişi iki kişi 150'ye çalıştılardı. Şimdi de benim diyor yiyemiyorum 125 lira diyor. Ha diyor, hepimizinki diyor. O zaman çok olur dedim ya.
Adam başı.
300 ver dedi. Ben de 200 verim, kabala orayı bitirelim dedim. 3 şey kontra.
Biz iki kişi zannediyorduk ama değil mi?
He.
O yüzden öyle diyorduk.
Ondan sonra o da kalan 250 olsun dedim. 250'ye anlaştık.
Şu plastik mi çıkmış ne yapmış?
Nereye?
Şu Ya pompası ne var ya fren mi gayrı neyse.
Bant bant o.
Düştün zannettim Yüksel.
Şurayı mı diyorsun? Bant.
O değil bu yanda değil. Sökül arka tekerin kanadında.
Ha öyle.
Yüksel niye yemek yemiyorsun oğlum?
Gel bacı. Gel çay iç. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, annem burada çay içmeye geldiler.
Yok zor bir şey. Bunu çöz de yiyoruz.
Çocuğuna doymazlar anam.
Doyarlar doyarlar öyle ekmeklerin araya koyuyor.
İyi. Dışarı mı indirecek?
Evet.
Sen çekiyorsun.
Damın arkasına mı indirecek yoksa şiye
Çekiyorum ben.
Tamam değil de içine de içine içine.
mi öbür tarafa mı? Dışarı indirsek?
Kambere diyorum şey diyelim diyorum dışına da indireceğim.
Bir daha katıl canım.
Dışarı indirelim oraya çok
Satırları çekin.
Baba o
akmaz. Orası
Satırları.
samanlığın arkası var ya.
su birikir. Bu yana birikir de o yana birikmez.
Oraya da kayalım. Önünü şey yapalım. Önüne toprak yapalım. Bu tarafa su gelmesin. O şey var ya.
Kamberi çıkarıp üstlerine koysun.
Tamam oraya kendine yapın, onu ne yapacaksın?
Davar dıktığımız yer var ya. Onun önüne toprağına gelelim, oradan su girmesin diyorum içeri yani oradan.
Hatır ağırın içine. Altında hurda çadırı götürelim serelim.
Pulluğuna sürüyor oğlum. Pulluğuna sürüyor orayı.
Yok canım şeyi.
Şöyle önünü demiyorsun kapının orayı.
He.
Kapının oradan bir pulluk geçiyor. İçine girmez oğlum.
Orayı hani ark gibi yapalım, oraya içeri su geçme.
Kapının orayı diyorum ki.
Orayı dolduran diyorum şeyin için.
Al
Orası zaten tohlu davar dıkma yok şeye, mandıranın oraya.
Doydum adamlar.
He.
Ama
Yüksel şeyini al.
Doyuyorum ben.
bacı şitmez yani. Oraya pulluğuna öyle iki geçsen
Bana da
Al dostum.
tamam. Bir
koydum.
Bunu geçmez abi da şey.
pulluk geçtin yeter zaten.
Ha çobana kalmadı ama.
Ya. He bitti çay.
Çoban gelmez ki.
Ama
Gelirse?
Gelmez.
Geliyor da.
Yandım biliyor musun?
Gelmez o. Köpeklerle möpeklerle uğraş.
Vallahi geliyor.
Vallahi değil mi?
Aman ha.
Geleceğim bir daha mı?
Köpeklerin şeysi var.
Ya yandım oraya.
Bir bakalım canım sen.
Şekerimiz nerede? Şeker verelim.
Koysun bir daha içsin ya.
Şeker bile bacı sende mi?
Şeker ben almadım ki.
Yok.
Aldı ben şunu kessin hiç.
Burada şeker. O
Dayı şeker
Aman ha.
elinin altında ne?
Daha yok olur mu? Yokmuş daha.
anne bana da
Görüyor musun yavru baba bak, ta boyundan kaldırıyor bak.
Yüksel çay bitti bebeğim.
Neyi?
Vallahi biliyor basmayı.
Altını köşelerini içi doldurmamış. Köşe altına hep boş kalmış.
Kimin?
Bak o altını nasıl?
Gerildi yer herif vallahi nasıl vura vura dolduruyor.
niye bitirdi?
Yeter o vatan ne öyle?
Hep çiftlerin içine şöyle iki şey avuç daha koyuyor.
Sen ne istiyorsun?
Doldurduğumuz torbaları.
Bitti.
Çay. Hem içeceksin daha annem versin sana.
Adam ellerinden bir basıyor essak iki yumruğuyla giriyor.
Allah geliyor çok.
Bulduğumuz adamlar iyi çalışıyor maşallah. Orayı bitirirlerse diyorum şurayı da yaptıralım diyorum.
Suya gidiyor bacı. Şu boru nereye gidiyormuş yani işte bu boru.
Anne. Al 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 yüksele içeceğiz
Hangi boru?
Şu boru.
soğumuş ha.
Al al al
Nereye gidiyor?
Şu büyük boru.
babaannenkini iç gel.
He.
Büyük kalın boru.
He.
Vallahi ama
Enişten yaptı vallahi.
Şuraya ben taktım şeyi.
Buraya gel.
Biz taktık biz.
niye ince boru olmur mu?
Ben değil, biz taktık.
Siz de yaptınız he.
İnce boru olmur mu?
Otur anneciğim sıcak yanar.
İnce borunun.
İnce borudan şimdi kuyuyu devam çalıştırmıyorlar.
Al.
Ha bundan bir dakika daha açıyorum, bir dakika da dolar bu değil mi?
Açıyorum 5 dakika sürmüyor.
İyi gitmişsiniz vallahi. Öteki ince ne?
Tankeri söktüm ben de, gördün mü Murat abinin oraya?
Yok sokma görmedim.
Ayırdım onu şeyden.
Şimdi 2 saat sürecek biliyor musun?
Kaldırdın.
2 saat. 2 saatten önce durar o.
İşte 2 saatte dedi anca dolar.
Pişmeyle. Patates attı, patates sürür dedi.
Yavaş.
Görüyorsunuz kempl oraya çıktı. Ben de buradan ona veriyorum. O da oradan kayıyor.
Hepimize de iş oldu.
Atma lan atma sen yok.
Atmayayım mı?
Yok sen mavi.
Hadi bakalım.
Kelleni çekin mi lan?
Neyse.
Kellemine çek.
Geleceğim.
Evet arkadaşlar, bir hızla devam ediyor. Samanımızı doldurduk böyle.
Kapağı kaldı.
Bura kaldı.
Torbamız yetişmedi. Bir yaşlı torba aldık.
Önce ilaveyi takacağım ama.
Daha 200 de evde vardı.
Yorulmayalım diye şu üçü de bizim köylülere verdik Kabalı'ya. 250 liraya dolduruyorlar üç konteynerini.
Orada mıymış Hasan'ım? Ha, indi mi dediler?
Ben indirdim ya bunu. Yapmadan takacağım.
Şu üstlerini çıkar. İnşaat işini bıraktık. İnşaat işi yarım kaldı. Yağmur yağmadan bunu atalım dedik. Yağmur
İstemeye gelmiş <laughs> sevdiğim seni.
Aha.
Neydi lan? Tatlı haber beklerken üzdüler beni. Domdom kurşunuyla vurdular beni. Ondan sonra neydi lan Hasan?
Ne olur hele gitme.
Ne olur öyle gitmedi.
Oğlum bunlar verme lan, açık la.
At üstü at o zaman onu.
He he onlar üstad. Şu araya bir de at Kemal üstte yukarıda araya ister.
Nereye?
Şu ortaya.
Atacağım işte, atıp geleceğim işte oraya.
He.
Al bak aç.
Hasan, onları beklemen.
Şurayı doldurup getir doldur.
İki motoru dökelim bir de şey torba getirelim. Durma sırası yok. Durmak yok demek yola devam.
Hasan çekiyorum oğlum şeyi, bunun rakamı göstermiyor.
<laughs> Neydi o?
İyi.
Yola devam.
Rakamın şişi göstermiyor benimki gibi. Ha gösteriyormuş. Tamam tamam.
Göstereceğim baba.
Bir gel bir gel gel bana diyor. Kurbanım sana diyor.
Üçler verir mi dayı?
Leyla Sultan bir hızla çalışıyor.
Senin baban çok zalim diyor. Bilmiyor bana diyor.
Az mı kalmış kamberim, az mı kalmış?
Cansu da orada.
Kaç oradan. Kaldı. Kaldı.
Hiç mi gücün yok baba?
Haydi. Hiç mi yok la dayı gücün la?
He.
Onu götüne çekseydin.
Tamam mı?
Bunu götünden bir kurtar hele gel. Gel lan.
Gittir lan.
Kapağı kapatsana sen niye kapatmadın?
Kapağı ört kapağı Hasan.
Kapağı ört.
Hasan kapağı örtsene.
Tamam.
Hadi bir atla bakalım bir.
Arkadaşlar Kempul beni mahvetti.
<laughs>
İsmail'im caranı öyle atma Öyle geçir de kurban olayım.
Lan.
Aşağıda beni torbalara attırdı. Nefes nefese koydu. Kendi orada kırışıyor.
Kırışıyor mu? Tuh Allah belanı.
Anneme buradan kıtır veriyor. Kıtır ne diye soran olursa gazlıyor anneme.
Gazlıyor. Acayip atıyor buraya.
Ben öyle dulda oturum. Daimi çekilsin sen.
Şimdi iyi bak enişteme sen. Hasan. Eniştem nasıl atacak onu?
Bu bana kalıyor bak.
Bak. Şimdi ne ettir onu var ya öyle tek elini öyle tutar atar basket atar gibi.
Ha. Bir daha kasada daimi indireceğim aşağı. O bana atacak, göreceğiz.
Benim kolum ağrıyor Hasan.
İsmail şu kasayı da göster. Onu da bana yükletti.
Bak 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 bunu at bunu çek çek çek. İsmail. Hadi eniştem. Evet atıyorsun. Hadi hadi hadi. Alan attılar.
Allah sen dayı.
Ben sizin iki katınızdayım oğlum. Ben evlendiğimde sen 6 aylıydın biliyor musun?
Dedi vallahi de beni atar şimdi dur.
Baba olam aynı Serkan'ın lafına döndü. Diyor ben 35 yaşındayım diye.
He.
Şimdi atınca diyorum ağzıma ne derdi. <laughs> Korktum öyle değil. Neyse oturun bari.
Ben iyi atıyordum arkadaşlar. Kempulun içine geliyordu.
Kemal sen kaç doğumluydun?
Oradan alıp koyuyordu.
Ben mi? Yedireyim de işte.
77. 77. 82'ye varmaya ne istiyor? 4 yaşındaymışsınız.
Sen mi?
Sen.
Neyi?
5 yaşındaymışım.
Ben evlendiğimde sen 4 yaşındaymışsın nişanlandığımda.
4 yaşındayım. Ben bilirim senin evlendiğini.
4 yaşındayken.
Hatta şeyde bunların traktörüne, bacımın traktörüne çıkardılar sen.
Değil mi?
Traktöre bir de hani sizin bir tane tahta şeyiniz var ya sandalyeniz. O da oradan kaldı herhalde da sizin.
He. He he.
He, öyle bir şey.
O sandalye. Ananın gelin sandalyesiydi o.
Hala yaşıyor o sandalye.
Ya.
Duruyorlar daha o sandalye.
Onda Selahattin hocaların orada traktör çöktü ne etti bunların traktörü.
Sene 82.
Değil mi işte?
He.
Bak.
Çok günü bilmiyorum da.
Zekaya görüyor musun? Çöktü. Vallahi çöktü orada.
Bak. Görüyor musun?
O şeylerin orada tam Erdal'ların var ya Erdal mobilyacıların.
Kemal dayım küçükken de akıllıymışmış arkadaşlar. <laughs> Mahvoldum dayı ben.
Bunlarla şeyden geliyorduk. Avallıktan geliyorduk biliyor musun?
He.
Abam ben, eniştem, bacım. Şey var ya Halime'nin evi var ya.
He.
Orada bizim avar vardı. Avarda tarif de oradan diyordu.
Avarda tarla gibi böyle ufak bahçe gibi bir şey.
Bahçe malzemeler ekiliyor, ona ava
Evet.
Bağcam bahçe mesela.
denir.
Neyse oradan eve geliyor. Tam Fahrettin Ağa'nın oraya geldik, dalgacıların, Kadirlerin oraya. Koltuk sapadı olurdu eskiden biliyor musun böyle? Bir tane de çaput buldum. Çaputu duvarda deleceğim böyle. Tırnağımı sokmak için. Böyle vuruyordum vuruyordum kafama taş bir düştü. Vallahi diyorum. Kan oradan öyle geldi gözümün üstünden şöyle.
Ha.
Ama var ya hiç seslemiyorum böyle sessiz sessiz ağlıyorum. Bunlar da gidiyor şöyle.
Düştü.
Ha, gul var diye. Gule doğru vardılar tam. Sessiz sessiz ağlıyorum ağlıyorum. Abam öyle döndü bir baktı arkasına. Her tarafım kan elim yüzüm.
Ha.
Ya hala yükseldi diye. Arre, enişten bir geliyor.
Babam da şey arada. Bir de asker şeyinde yakalamışmış ha.
Dalgacı Kadir Emmigil var ya. Onların evine bir girdik. Semiye'nin Emgil'in evine öyle dolanıyor. Eniştemine. En sonunda yakaladı beni. Bu.
Allah Allah.
Götürdü hayata. Hayatta kerpiçler olur ya. Kerpiç. Hayatın her tarafı kerpiçiydi bizim. Ari abam var ya kerpiçi kaldırıp kaldırıp karnıma vuruyor. Hani geçen televizyonda hani çocuk çiğden arabadan düştü de vurdu ya çocuğa.
He.
Aynı onun gibiydi abi. Kerpiçi vuruyor, düşüyor bir daha vuruyor.
Ha.
Vallahi en sonunda gayrı tuttular geri. Abam oradan bir çilte yaktı. Gongursu dillerdi eskiden. Böyle çilteyi yakarlardı. Onun kulunu.
Niye kafana bakma orada anca vuruyor ki?
He?
Niye hiç bakma orada vuruyor ki anca?
Ya işte durmazdık ya. Şımarırdık kızım ya.
Ha.
Kız bunu var ya, kaynanam bir döverdi bunu, hiç durmazdı bu.
Ha.
Hiç durmazdık.
Allah Allah.
Ondan kafama bir kongursu bastılar öyle.
Allah.
Çilteyi yaktılar. Onun kulunu eskiden yarıya basarlardı.
He.
Eskiden yara bandı şey yoktu ya.
Ya.
Gayrı kafamı da sardılar aynı şey gibi şöyle. Götürdüler. Bizim bir de karyola vardı. Bacım gayrı götürdü oraya yatırdı beni.
Atmadım sen öyle kaldır basarmış bir şey ora.
Yo. O nişanlı yıkanı.
Ha.
Nişanlı yıkana geldiler mi? Çay verin dedi. Çay koydular ortaya. Bana da çay verin dedim mi?
He.
Abam gözüne bakıyordu Lile bacımı. Öyle tittirirdi. Bacım kalkıyordu beni baraya öyle kaldırırdı. Karı öyle bir vururdu. Onların yanında bir de cimciklerdi şöyle. Orada öyle kalırdım Hasan yatağın üstünde öyle. Onlar gidene kadar.
Allah'ım.
Bunu böyle tuttum şöyle kıvratırdı şöyle.
Tüh.
Bir gün de sigara içiyorum Hasan.
Hasan.
Tamam mı?
Ne kadar da dayak yemiş.
Maket siyah.
Bak hele.
Maket kırmızısı açık. Şöyle açıyor. Kapı açık açıyor. Ahım kaldırdı. Yapamadım, bulamadım.
Matkabı oynamayaydın matkabına.
Bir de sigaraya başladık Hasan biz.
De.
Hasan sigaraya başladık.
Döverim ha.
Gizli gizli sigara içiyor.
Baba
Onda bizim
Ben geleceğim.
tavuk de.
Ahmet abi var biliyor musun? Onun da kaynı var. O da beni görmüş sigara içerken. Demiş ki enişte Kemal sigara içiyor demiş. Ondan sonra ama sigara ne görüp o falan yere saklıyoruz sigarayı demiş, tamam mı? Gizli yere sakladım sigarayı da. Koydan da geliyorum.
Baba tavuk de.
Gel la bakın buraya dedi.
Tamam.
Ne dedim? Sen sigara mı içiyorsun dedi. Yo dedim. Kaldır la kollarını dedi. Ben de her zamanki gibi kaldırdım şöyle. Ondan tam sigaraya bir attı elini. Daha hiç demeden hiçbir yere yaramadan. Elinden bir tuttum. Ondan sonra gel lan abayın yanına dedi. Kolumu kıvırdı. Bırakla beni diyorum.
Kim o?
Bırakmıyor. Bırakla diyorum. Bırakmıyor. Ondan sonra yukarı odaya götürdüler beni Hasan.
Baba arabanın üstünde bir şey
Ha?
Yukarı odaya götürdüler beni.
görünüyor.
Yine aynı ekip.
Baba arabanın üstünde bir şey görünüyor.
Tabii ki. Hasan.
Tamam geliyor.
Ekipte de abam. Ondan sonra abam. Ondan sonra Ahmet abim. Buna diyorlar ki git dinek getir diyorlar. Bir de elma dineğe getirmiş. Kur'an çarpsın öyle kalır. Vallahi.
Zelder ağacı, zelder ağacı.
Aman kardeşim ellemeyin diyor. Şöyle tutuyor aradan sokuyor onlar beni dövüyor ya. Şöyle cimcikliyor aradan beni. Saçımı yoluyor. Aman diyor ellemeyin kardeşime diyor. Cimcikliyor, ıstırıyor beni.
Ha.
Aman bir dayak attılar, aman bir dayak attılar. Bırakın lan dedim. Aldım sigara attım, alın lan dedim. İçeceğim içmeyeceğim dedim. Ondan onların yanından çıktım yine gittim yine içtim.
Evet.
Allah Allah.
Öyle dayak yedim. Bunların hepsi ekibiydi zaten. Bir şey oldu mu hemen bana vucu mu diyorlar bunlar.
Baba kafam
Vallahi bitti ama
Gel yavrum hadi.
yanıyor de.
Neyse çok diyordunuz kız bacım.
Geliyorum hadi.
Çabuk.
Vallahi bitti.
Gel İsmail oraya da göstereyim. Çayımızı koyduk. Koş çayımız.
Nasıl? Baba.
Şu kımışı pazar şeyini.
Bak. İyi götüreceksin bunu.
Orada ayardı.
Hadi.
Bakın.
Hadi he.
Hasan ekmek yemeden çay içilir mi lan?
Çabuk. Göster.
Anne şeyler de pişir istersen öğlen geçiyor.
He. Ama değil mi?
Ama gitmez ki hepimize.
Götürme. Ben biliyorum. Bizim mantarlı değil mi?
Ama eve gitseniz de siz 3.30'dan aşağı gelemezsiniz ki.
Acık acık yesinler değil mi?
Baba ben yiyorum.
İyi Hasan.
Kaynadı mı anne çayımız?
He. Kaynadı demledim. İyi Hasan. Yakında koyun mu onda yesinler mi?
Öğlen olursa yerim ya.
Bir olmuş da. Ama gitmez.
Ama birazcık daha gitsin.
Gitmez ama.
Hasan.
Onlar yesinler onlar. Biz de sonra yiyip getiririz. İyi. Pişirin bari.
İşçilerin karnını doyur.
Ha, şunları götür ağaçta da oraya yak Hasan.
Şunlar nasıl yapışmış hep?
Şunları götür oraya.
Şunlar mı?
He.
Nereye şu oraya?
Şu tarlaya götür. Buraya yakamayacağız, dördü.
Buraya anne bak, buraya götürmeye gerek yok. Bak şöyle it.
Şurayı o zaman oraya.
Ha, şurayı it öyle.
He.
Yanmaz yani.
Yanarsa sen.
Yo yo yanmaz.
Korkuyorum da.
Ya sonra fasulye saman da yakalım. Şurada yak.
O küçük çakmakları getir şeyleri. Ateşleri çak aman. Ağaçlara.
Şunlar mı?
Evet.
Baba.
Kameraman da bu arada bizim kuzen İsmail. Çekimi ona verdik. Yanımıza gezmeye geldi. Sağ olsun.
Baba.
Ne o?
Hasan Usta.
He.
Şeyler var ya onu bir
Kim kırdı?
Burada yakın ya şunu.
İsmail senin işin iyi bizimki mi lan?
Bizimki daha iyi ya.
Değil mi?
Bizimki iyi de bizimki iyi değil. Bizimki pasaklı iş.
Burası sıkıntı ya. Bir anne öyle yakınadır bir de.
Karnın doyuyorsa yenge önemi yok ya.
He canım. Şükürler olsun Allah'ıma. Doyuruyor bağımız çok.
Rabbim azırıp arattırmasın, çok verip azdırmasın kimseyi.
He. Ha. Şuraya koy.
Baba. Baba.
Ne oğlum?
Burası kopuk.
He.
Allah Hasan yakarsak geçiremezdik. O zaman baban hepimizi öldürür. He, gülen.
Abam su getir, su getir güleyene.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ne olacak?
Şey derdi, şimdi neyse şey der. Abam vallahi yanacak. Sana ben tarlaya götürdüm, vallahi yerinde sen.
Sıkıntı yok.
Vallahi yanar oğlum.
Toprak atamıyoruz.
Olmaz ki.
Yanmaz ya ta buradan uğramayacak anne.
Belli olur mu oğlum lan? İsmail. Yanıyor, gel İsmail.
Vallahi bilmiyorum yenge. Ateşle işim yok.
İtme. Ocağı tuttururlar da itme. Ben korkarım vallahi.
Anne kumanda dedi bitti.
Ey anne.
Dolsun içine. Anne
Elimi yıkar. Bak.
Vay canım sen de.
Vallahi korkuyorum mesela.
Bunu da yakma. <clears throat> Bunu söndürüm. Yanarsa.
Bunlara gelirse gelmesin.
Burada o yanarsa öyle döker. Önce boş tane su eser.
Değil mi? Dememi örtüyorum üstüne. Ne edeceğim?
Ondan daha iyi yanar.
Ne mi lan?
Neyi? Toprak lazım buna.
Allah.
Burada dur, gidiyorum ben.
Gitme gitme.
Anne say ha alsın.
Şu şeyi bir yüksel.
Annesini.
Şu şey çal.
Anne say yapma. Ay.
Cansu bıçağımı getir kızım. Yüksel.
Anne sayı kapattı.
Nasıl kapatmayayım oğlum?
Nasıl? Anne koy döktün.
Ye ye. Esnafına kaldır. Kaldır kaldır.
Birazdan arkadaşlar annem işçilere sucuk pişirecek.
Hasan. Ha getiriyorum.
Evet arkadaşlar. Şu anda yüklememizi yaptık. Biraz Hasan erinceklik yaptı. Hasan! Taşların üstüne çıkma, bu yana gel. Yola. Evet, yüklemesini yaptık arkadaşlar. Şu anda yola çıkıyor. Daha var yani, daha çok. Onlara bir sefer daha geleceğiz buraya. Arkadakini de erindi Hasan doldurmadı.
Evet. Arkadaşlar da bitirdi dolumları, işlerini. Şu anda evlerine gidiyor onlar da. Bizimkiler burada. Hasan'ımız el işaretiyle işaret yapıyor. Bacım, eniştem, Cansu, Yüksel hep buradalar. Biz gelene kadar ağızlarını bağlayıp dolduracaklar. Evet.
Kendi arabası gibi oldu aynı. Seni çekerken kendi arabası gibi oldu aynı.
<laughs> Vallahi hadi kapat yok.
Şimdi evimize geldik. Bu samanlar bir de inmesi var, inecek. Görüyorsunuz. Şuraya kayalım diyor. Üstünü çadırla örteceğiz. Burada da normal saman var şuralarda.
Hasan.
Bu.
Hasan.
Bu.
Hadi.
Bak.
Ha, kapatma oğlum bu.
Suyu vurmuşsun Kemal'im sen. Kapat Kemal'im, Kemal.
Suyu bulduk da kapat.
Kemal'im kapat. Kapat Kemal'im, aman diyeyim, motoru yıkadın. Motorunu yıkan kalan burada sen.
Esas çişme hortumu getirsek de yıkasak oğlum. Oğlum ineklerin buradan bir sene suyu hortumu çek git.
Yok la, daha o bağlanacak, haram olur. Yeni su bu.
Kaç oradan.